Günlerden bir gün Ali her zamanki gibi okul bahçesinde dersin başlamasını heyecan ile beklemektedir. Bir yandan da fen dersine hazırlık yapmaktadır. Ali, hücrenin temel kısımlarını bildiğini fakat görevlerini karıştırdığını fark etmiştir. Bunun için bir çözüm yolu aramaya başlamıştır. Tam o sırada şiddetli bir yağmur başlar. Ali koşarak okula girer ve ıslanmadığı için mutlu olur. Mutlu olan Ali aklından şunu geçirir.
Aa, iyi ki okulun duvarları var. Beni yağmurdan korudular. Yoksa çok üşüyüp ıslanabilirdim. Aa, aslında bu benim sürekli karıştırdığım hücre zarına benziyor. Okulun duvarı da tıpkı hücre zarı gibi hücreyi dış etkilere karşı koruyor. Ayrıca dayanıklı yapısının yanında hücreye şekil de veriyor. Okul duvarı da böyle değil mi zaten? Okulumuzu hücre olarak düşünürsek okul duvarı da bizi dış etkilere karşı koruyor ve okulumuza şeklini vererek dayanıklılık sağlıyor. Hücre zarı ise hücrede madde alışverişini sağlıyordu. Yani maddeler hücrenin içinden dışına veya dışından içine girebiliyordu. Aynı benim okula girip çıkabildiğim gibi. Ayrıca hücre zarı seçici geçirgendi. Bu özelliği ile de uyuşuyorlar. Tüm maddeler giremiyordu. Mesela geçen gün farklı bir okula giden arkadaşım Ahmet'i okula getirmek istediğimde okula girememişti. Demek ki bazı maddeler hücre zarından geçebiliyorken bazıları geçemiyor. Buna da seçici geçirgenlik deniyor. Aa, hücre zarını benzettiğim gibi acaba diğer kısımlarını da benzeterek daha kolay aklımda tutabilir miyim? Bunu denemeliyim. En iyisi hücre içine girmişken yolculuğuma devam edeyim. İkinci kısım çekirdekti. Acaba onu neye benzetebilirim? Okulu dolaşmalıyım.
Bir süre okulda dolaşan Ali pes etmeye yakınken bir anda müdürün odasının önünde uzun bir kuyruk olduğunu fark eder ve yavaş yavaş oraya doğru yaklaşır. Kalabalığın sebebini merak eden Ali orada duran öğretmenine sormaya karar verir. Öğretmeni Ali'ye okulda işlerin gerçekleşebilmesi için gerekli olan tüm belge ve eşyaların müdürün odasında bulunduğunu söyler. Ali neden her şeyin müdürün odasında bulunduğunu merak eder ve öğretmeni müdürün odasının yönetim merkezi olduğunu ve tüm kararların orada alındığını Ali'ye anlatır. Öğretmenin cevabı ile Ali aradığı cevabı bulur. Çekirdeği de müdürün odasına benzetebileceğini fark eder. Hadi gelin Ali'nin bu konudaki düşüncelerini dinleyelim.
Çekirdek hücrenin yönetim merkeziydi. Öğretmenim müdürün odasının da yönetim merkezi olduğunu söyledi. O zaman çekirdeği müdürün odasına benzetebilirim. Tıpkı hücrenin canlılık olaylarının çekirdekte gerçekleştiği gibi. Okul için gerekli olan olaylar da müdürün odasında gerçekleşiyor. Çekirdeğin iç yapısı kromozom, DNA ve genden oluşuyordu. Acaba bunların müdürün odasındaki karşılığı ne olabilir? Kromozomu düşünelim. Kromozom bazı bilgiler taşıyordu. Bu bilgiler canlılık olayları için gerekliydi. Hücre çekirdeğinin kontrolünde bazı durumlarda bölünebiliyordu. Ve bölünürken kromozom sayesinde bilgiler oluşan yeni hücrelere aktarılıyordu. Müdür de okuldaki olayların gerçekleşebilmesi için gerekli olan bilgilere sahipti. Farklı bir okulda göreve başlaması durumunda bu bilgileri kendileriyle birlikte aktarabiliyor. O zaman bu benzetmeyi yapabilirim. Hücrenin çekirdeğindeki bir diğer yapı ise DNA'ydı. DNA, canlılık olaylarının gerçekleşmesi için gereken genetik kodları içeriyordu. Okulda ise okulun işleriyle ilgili bilgiler bilgisayarın içerisinde bulunur. Bu özelliği ile DNA'yı bilgisayara benzetebiliriz. DNA'nın üzerinde ise genler bulunur. Ve genler de bilgisayarda bulunan dosyalara benzetilebilir. Hücre zarını ve çekirdeğini artık anladım. Son bir temel kısım vardı. O da sitoplazmaydı. Sitoplazma, hücre zarının ve çekirdeğin arasını dolduran bir sıvıydı. Ve bu sıvı içerisinde canlılık olaylarının gerçekleşmesi için gerekli olan organeller bulunuyordu. Sitoplazma, hücre zarı ve çekirdeğinin arasını doldurduğuna göre okul duvarının ve müdürün odasının arasında kalan boşluğa da sitoplazma diyebilirim. Bir dahaki ders için artık hazırım. Organeller artık benim için bir problem olmayacak. Hücrenin temel kısımlarını çok iyi anladım.